Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine FIFA 17'de bir maç yapacağız. Daha önce Galatasaray Fenerbahçe'yi yapmıştık. Bu iki takımı görmüştünüz. Şimdi de Beşiktaş olup Trabzonspor'a karşı bir maç yapacağız. Bakalım maçımız nasıl olacak. Hemen girip bakalım. Şöyle size takımların formalarını göstereyim. Beşiktaş'ın beyaz forması ve siyah forması var. Gördüğünüz gibi tamam, beyaz olsun. Trabzonspor'un da klasik bordosu ve beyaz forması var. Trabzonspor'da bordo olsun. Şöyle kısaca şeyimize bakalım. Kadro olarak Cenk Tosun var işte. Talisca falan. Quaresma orada. Olcay Şahan, Tolga tamam ben. Gökhan nerede de koysak mı acaba? Her neyse pek fazla dokunmayacağım şimdilik kadroya. Bu şekilde başlayalım isterseniz.
Well, this is the one we've been waiting for, we being Martin Tyler and Alan Smith. And Johnson, of course, to watch the game unfold.
Ve işte Beşiktaş Trabzonspor karşılaşması başlıyor arkadaşlar.
Can't wait for this one.
Martin Tyler ve Alan Smith'in anlatımıyla
Coming up against each other today, Beşiktaş against Trabzonspor. One of the great teams from Turkey, Beşiktaş, Alan Smith.
Tekno İstasyon kanalında Beşiktaş Trabzonspor maçı başlamak üzere.
Manager's point of view, Martin, it's the way that they've been playing so far.
İşte canlı puan durumu ben bu videoyu çektiğim tarih itibariyle
We all thought they'd be at the top of the table.
FIFA'nın güzel özelliklerinden birisi.
A disappointment so far.
İşte Vodafone Arena. Tabi statlar ne kadar lisanslı olmasa da bakınca o stat olduğunu anlayabiliyorsunuz.
The highest scoring team taking on the lowest scoring team in the league. On paper, it does seem pretty cut and dry. It often doesn't work out as simply as that.
Yani bunu oyunda Vodafone Arena yazmasa da siz bakınca Vodafone Arena olduğunu anlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
It'll be interesting to see the visitors' tactics, whether they just try and
Evet, başladı maçımız. Haydi bakalım şöyle biraz top çevirelim.
For this is their 11 today.
Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan.
I think that back four is really important for them.
Oğuzhan.
They've got to be strong and solid, and they've got a bit of protection, haven't they?
Oğuzhan. Şöyle sol tarafa bir ara pas attı.
They have. They should have more than defenders in rights, but
Çok güzel pas Quaresma'dan Adriano. Adriano. Adriano iyi orta gol getirir.
And in
Ortası içeri, kafa vuruşu dışarıya.
corner for Beşiktaş.
Hayır, korner arkadaşlar. Korner. Şöyle şuraya bir orta yapalım. Hadi bakalım, iyi bir kafa gelmedi oradan.
And he's met it with his head.
Şimdi şu oyuncu offside'a düşmeden.
Well to keep the ball at offside.
İşte bu her zaman bu oluyor ya.
The referees acknowledge that fact.
O oyuncu yani FIFA onu güzel yapamamış. Kaçmıyor oradan. Korner atan oyuncu ve sürekli olarak offside'a düşüyor böyle bir pas attığınızda. Keşke ona biraz bir baksalar yani. Güncellemeyle de çok rahat düzelir. Çok kaptırılan top. Talisca!
Move.
Talisca uzaklardan.
On here. Shot blocked here.
Şöyle uzaktan bir gol atmak istedim ama Trabzonspor savunmasından döndük.
Find an opening. Not panicking.
Evet, Trabzon'un uşakları tam yarı sahasında kapattık diyecektim ki bir atak başlattılar.
Suk Hyun-jun.
Offside mı?
Offside. That's an easy decision.
Evet, offside. Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı. Şöyle paslaşalım.
Sağ kanadı kullanabilirsek.
Gönül.
Gökhan Gönül. Gökhan. Hutchinson. Hutchinson. Çok güzel bir ara pası.
Forward play.
Quaresma. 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 Quaresma ortası içeriye. İyi kafa gelir mi? Bir kez daha korner.
Perhaps a better response from his teammates in the middle. The defender got there first, though.
Hadi bakalım şöyle biraz daha içeriye yapalım ortayı. Quaresma ortaladı.
And
Kafa! Kaleci Onur Kıvrak.
he's hung on to the ball as well.
Topu elle başlattı Onur.
Mehmet Ekici
Mehmet Ekici'den. Şimdi bir kez daha Mehmet Ekici iyi sıyrıldı.
trying to stretch using the wide areas here.
Mehmet Ekici tehlikeli geliyor Trabzonspor.
Well, they're in a good position here.
Mehmet Ekici ceza sahasına girdi. Orada kesen Tosic.
Possession to the opposition now.
Tosic. Tosic çıkardı şimdi Olcan. Olcan Şahan. Olcan Şahan. Çok güzel pas. Savunma son anda araya girdi.
Stopping that attack.
Kaleciye dönüyor Trabzonspor savunması. Kaleci Onur Kıvrak'tan tehlikeli hareket. Riskli bir hareket.
To be a throw.
Topu taca attı Onur. Gelin lan top isteyin. Top isteyin lan. Ne serseri adam.
This is an exercise in patience.
Haydi bakalım Olcan.
Trying to get an opening
Olcan. Olcan ortası içeriye. Kafa gelmedi.
defensively.
Ah Quaresma, o topu nasıl alamadın?
And that's the way to defend. Make sure the opposition get on the ball in that part of the pitch.
<clears throat> Neyse taç Beşiktaş'ın. Lan hadi kaçsanıza şu tarafa. Ya ne serseri bu adamlar.
Adriano.
Oğuzhan çok güzel bir ara pas attı.
Good interception.
Geçmedi son anda savunmadan.
And Ekici. Quick change of possession here.
Evet, Trabzonspor'un savunma arkasına sarkma çabası sonuçsuz kaldı. Hutchinson. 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 Hutchinson derinlemesine pas. Şimdi içeriye giriyor Gökhan Gönül.
Probing away.
Gökhan.
Shot there.
Gökhan girdi içeriye. Gökhan ortasını yapamadı. Son anda savunma araya girdi. İleriye uzun top.
On the attack here.
Aman aman tehlikeli geldi Trabzonspor.
Going for goal!
Çok tehlikeli bir atak. Direkten geri geldi. Tolga Zengin. Tolga Zengin bir anda çok tehlikeli geldi Trabzonspor.
Adriano
Evet, Beşiktaş şimdi yeniden atak kurmaya çalışıyor. Hutchinson. Hutchinson. Talisca.
with the challenge.
Talisca.
So the referee awards a free kick.
Evet. Trabzonspor <clears throat> bir faul kullanacak.
And he heads it for goal.
Aman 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 Tolga. Çok iyi çıkarttı Tolga. Hutchinson. Hutchinson. Şimdi Beşiktaş adına hızlı bir atak şansı olur mu?
Fourth official 4 minutes.
Hutchinson. Hutchinson. Ne yaptın? Ne yaptın Hutchinson? Evet. Düşündüğünü yapamadı. Yoruldu tabii de biraz. Ve ilk yarının son düdüğü arkadaşlar.
Well, that's half done, and the score is
Şimdi küçük bir değişiklik yapalım. Onur Kıvrak'ı oyuna, pardon ne Onur Kıvrak'ı ya. Hutchinson biraz yoruldu ama iyi oynuyor. Oğuzhan Özyakup'u çıkaralım. Yerine Gökhan İnler'i koyalım. Ve ikinci yarıya devam edelim arkadaşlar.
substitution coming up.
İşte oyunda Gökhan İnler.
We're all set for the second half.
Trabzonspor santrasıyla ikinci yarı başladı. Hutchinson bugün çok koştu. Çok yoruldu gerçekten. Çocuk çok yoruldu. Anthony Hutchinson bugün her yerde. Her yerde. Bugün oyunun gerçekten iki yönünü de çok iyi oynadı.
He's coming forward with some danger.
Evet, çok hatalı bir pas. Trabzonspor orta sahasından.
It's going to be his throw here.
Yapma, yapma, yapma hatalı pas.
Well defended, just not getting across. He thought quickly as well.
Şimdi Trabzonspor adına hızlı bir atak şansı olmadı.
They played it out.
Şimdi Ricardo Quaresma. Quaresma, Quaresma, Quaresma. Kaptırma topu.
Attacking well here.
Cenk Tosun. İyi pas Adriano.
Building here, keeping possession.
Adriano, Adriano, Adriano sıyrıldı ama topu ayağından açtı.
Actually, it's just petered away from
Trabzonsporlu futbolcunun müdahalesi orada yeterli oldu Adriano'yu orta yaptırmama adına.
It's going to be a throw in after that tackle.
Adriano kesti topu.
Doing well to keep the ball.
Şöyle başka forvet de yok ki oyuna koyalım da bir fark yaratsın.
Nicely played through ball. Good football played from his teammates.
Oyun. Lan çık Tolga. Faul, faul, faul. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmayacak çünkü orada bir faul var.
Had an hour gone here and still 30 minutes left.
Tosic. Gökhan Gönül. Hutchinson. Hutchinson.
Tackle here.
Hutchinson kaptırdı. Hutchinson, evet, Gökhan İnler partnerinin hatasını telafi etti o noktada. Hutchinson yine topu kovalıyor.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
İkinci yarıda Trabzonspor daha iyi.
There's going to be a substitution.
It's for the away team.
Evet, şimdi Talisca. Şimdi Talisca. Şimdi Talisca. Talisca. Talisca yapma. Yapma. Diğer adam kaçtı.
Turnover here.
Nereye pas? Nereye o pas? Of of of. Evet, şimdi yine Gökhan.
Strong challenge.
Gökhan. İyi hareketler Gökhan'dan. Olcan'a çıkar topu.
Here's a chance to attack.
Olcay Şahan. Olcay Şahan. Aç Beşiktaş'ın dakika 70.
Typified the competitive nature of this game, that tackle. It's only a throw-in.
Lan niye kimse bu tarafa kaçmıyor? Lan bu tarafa kaçın.
So let's have a look at the possession stats on the screen now. There they are.
Yeah, very close.
Heh, neyse.
I think you can probably tell that without even looking.
Akıllarına geldi.
There's not much to split these two sides.
Şimdi oradan bir orta geldi. Kaleci Onur Kıvrak.
Maybe think about starting the attack. And in he goes with the tackle.
Şimdi Beşiktaş orta sahası iyi. Top çıkardı Quaresma.
Good position and worked this attack very well.
Son anda bir müdahale var Quaresma'ya ama faul yok.
Quite a dangerous position now. Referee, play on as an advantage. Manager thinking for the away side, time for a change.
Hutchinson, Quaresma, Quaresma, Ricardo Quaresma, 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 Quaresma içeriye.
The attacking third. Free kick given.
Top savunmadan döndü fakat free kick.
Real discussion now about how to make the most of it.
Evet.
An example of excellent refereeing here.
Faul yapan Cenk Tosun.
He delayed this punishment.
Neden sarı kart gördüğünü de anlamadım.
He's going to show a card now, but he wanted that previous attack to at least find its natural conclusion.
Şimdi şöyle Quaresma ile
Yeah, he is one of our more experienced refs, isn't he?
bir free kick kazandık. Tehlikeli bir nokta.
And I like what
Ricardo Quaresma nereye?
Oh, that's whistled. Just
Nereye? Şöyle hemen bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Cenk Tosun bugün çok etkisiz. Gerçi yerine de kimi koyabiliriz ama. Stoper. Ha, Abu Bakar. <laughs> Tamam, Abu Bakar'ı koyalım. Ayrıca onun dışında şöyle farklı bir değişiklik yapacağım. Olcan Şahan'ın yerine Caner. Quaresma'da Caner de kanat değiştirsin. Son 10 dakikaya bu iki değişiklikle devam
off target from the free kick.
Yeah, unlucky, but he struck it well, and I don't think the keeper got across.
edelim. Endoe Trabzonspor'da da oyuna girdi.
We've got 10 minutes left on the clock.
Beşiktaş'ta da Caner ve Abu Bakar. Ebu Bekir diyelim biz ona.
Demir onto the attack now.
Oo, çok tehlikeli bir pozisyon. Aman tanrım, herkesi geçti. Onur Kıvrak mı? Hayır, Tolga Zengin. Pardon.
Well, that'll be a throw.
Çok iyi çıkardı topu. %100'lük bir gol pozisyonu kaçtı Trabzonspor adına. Alın lan şu topu.
That's very good skill. He's made the The defender look a bit awkward there.
Aman tanrım, aman tanrım.
Again, the goalkeeper's ball quite clearly a wasted cross.
Bravo Tolga. Şimdi Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir, Ebu Bekir. Quaresma, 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 Quaresma.
Gürkan. Now they've got a chance.
İyi bir ara topu.
And this
Talisca geçemedi.
the challenge.
90. dakikada kaleciyle karşı karşıya kalma şansını
Well, they passed their way up into a good position here, and then just lost the concentration as well.
kullanamadı.
Now they've got to work try and get it back.
Talisca, şimdi Quaresma. Quaresma sıyrılamadı. 90. dakikada sıyrılamadı. Son bir Trabzonspor atağını da böyle bir İtalyan faulüyle keselim.
Blows for the free kick.
Sarı kartı görelim.
It's going to be a yellow card for this player.
We can't have any complaints.
Evet, maç 0-0'a doğru
And heads it towards goal.
gidiyor. Size gol gösteremedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve maçın son düdüğü maalesef.
And the 90 minutes are up now. The whistle goes.
Bu maçta sizlere gol gösteremem arkadaşlar.
It's still level.
Kusura bakmayın. Ama başka maçlarımız da olacak tabii ki. Siz Tekno İstasyon kanalını takip etmeyi unutmayın. Bu yüzden de kanala abone ol tuşuna tıklayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.